Bobby! Bobby! Welcome to server. Dostlarım Bobby burada. My kill my Zoglin. Zoglin Bobby'ninmiş dostlarım. Neden Zoglin'imi öldürdün?
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
Yıllarım. Dostlarım evimi yok edip geri getiriyor.
Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone.
Anasının.
But I ain't never crossed a man that didn't deserve it.
Vursam mı? Şu an şu an şu an çok şu an çok Bobby'yi vurmak istedim dostlarım. Vurayım mı vurmayayım mı?
Me be treated like a punk, you know that's unheard of.
Vurayım mı vurmayayım mı?
You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk.
Yani şu an teknik olarak Bobby sunucuda yani ve sunucum da bir yerlerde bir şeyler yapıyor. Ama küçük bir kız çocuğu.
I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Lan bu ne? Lan! Lan ne oluyor? Aa Bobby delirdi, Bobby delirdi, Bobby delirdi dostlarım, Bobby delirdi. Vallahi Bobby delirdi. Oyun kafayı yedi şu an. Lan ne oluyor? Baba kızdı, Bobby kızdı. Bir dakika Bobby kızdı. Niye kızdın Bobby? Ne yaptım? Bir şey yapmadım ki daha, bu başlangıç. Dostlarım pardon küfür ettim ipnenin dostlarım Bobby.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life.
Bobby'nin sorduğu soruya bakın. Are you YouTuber?
I was raised by the street, so I gotta be down with the hood team.
Sen YouTuber mısın diyor. <laughs> Şu sahnenin aptallığına bakın. Gerçekten delireceğim dostlarım ya.
Too much television watching got me chasing dreams.
Aa mister Beast'e bakın ne yazdı. Evet ben en zengin insanım.
I'm an educated fool with money on my mind.
Where my Zoglin. Şu an efsane bir karşılaşma bakın.
Got my gin in my hand and a gleam in my eye.
Bobby ona are you YouTuber mı diye.
I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger.
Bir dakika Bobby paraları atıyor. Bobby Zoglin'i istiyor. Bobby Zoglin'i istiyor. Bobby Zoglin'i istiyor.
Fool, death ain't nothing but a heartbeat away.
Vallahi Zoglin'i istiyor. Böyle mal gibi kalırsın işte.
I'm living life do or die.
Ne oldu? Böyle mal gibi kalırsın işte. Böyle mal gibi kalırsın.
What can I say?
Ne oldu lan beni?
I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four?
He adam mı oldun? Gel biraz seninle oyun oynayalım. Gel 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 babana gel şimdi gel.
The way things is going, I don't know.
Dostlarım Billy'nin hayatını kaydıracağım, izleyin. Paralarıyla oyun olmaz be. Nerede bu? Ha çıktı dışarı. Dostlarım çıktı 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 çıktı. Ne oldu lan buna? Dostlarım Billy'ye bir şey oldu. Billy'yi envanterimi almayacağım. Aa yine girmiş yine girmiş. Billy'nin şu an oyun oynayacağım dostlarım. Evde öldürsem mi lan? E, Bobby nerede abi? Sen öldür lan Billy. Ejderha ölmüş, yumurtası var. Aa! Bu ne lan? Dostlarım anasının artık. Bobby ejderhaya binmiş. Ya seni buraya yardım etmek için, bana yardım etmek için çağırdım dedi.
Power and the money, money and the power, minute after minute, hour after hour.
C T R L'ye basılı tutarak benimle sesli konuşabilirsin dedi. Nasıl lan? Dostlarım nasıl bir şey? Bir dakika C T R L'ye basacağım.
Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen.
Bekleyin. Tarık sesim geliyor mu? Sen, sen, bir dakika. Sen, sen Ferit'in arkadaşı değil misin?
But I don't know what's cooking.
Ferit YouTuber.
They say I got to learn, but nobody's here to teach me.
Ferit onun arkadaşı değil misin?
Evet, bize yardım etmen gerek.
If they can't understand it, how can they reach me?
Oha dostlarım cevap veriyor lan.
I guess they can't, I guess they won't, I guess they front.
Firuze, örümcek kız, örümcek çocuk, hepsi kaçırıldı.
That's why I know my life is out of luck, fool.
Zoglin'in hiçbirisi yok. Ama şu anda bakın burada Zoglin görüyorum ve ayrıca de bakın burada Steve'ler var. Bunlar Bobby'nin botları olabilir. Çünkü burada Bobby kendi kafasını yapmış. Yani bu Alex kafası ama Bobby Skin'i Alex. Polisin dediğini hatırlayın. Polis arkadaşlarım onun bir onu bir mağaraya giderken görmüşlerdi. Dostlarım orası bu mağara. Tam olarak bu mağara. Ben bu mağaraya nasıl gireceğim ki? Bunlar bana saldırır diye düşünüyorum. Ya da saldırır mı bilmiyorum. Ama bunlar bayağı sıkıntı dostlarım. Bakın her tarafta zoginler falan filan var. Benim mağaraya, yani benim sadece tahta kılıcım var, hiçbir şeyim yok. Ve bunlar benim çiğ çiğ yer büyük ihtimalle. Sizi buradan kurtaracağım. Bobby buraya bir komşu koydu. Bir dakika. Bobby buraya niye komşu koydu? Ne yapacak? Burada sandıklar var. Sokulmarsın. Bir dakika. Taş çevirici. Dostlarım sandıkta, sandıkta taş çevirici buldum. Bir dakika, Bobby'ye göstermem lazım. Bobby, Bobby görmesin. Sandıkta, sandıkta taş çevirici buldum. Mob picker da var. Bir dakika alırım. Hepsini alacağım. Alabildiğim kadar alacağım. Ben bir şey almadım Bobby, tamam bir şey almadım. Ee, görmedik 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 görmedik. Dostlarım bakın. Eğer Ferit'i kurtarmak istiyorsam Bobby'yi taşa çevirip bir anda Mob Picker'ı sunucudan çıkartabilirim. Yani Bobby'yi buradan çıkarmam gerekiyor dostlarım. Ne hale getirmiş Ferit'i. Bakın ne yazıyor? Zombi olma yazdırmasın yazıyor. Hayır. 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 Hayır.